Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere 500 abone özel arkadaşlar çok güzel bir pack tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar bu pack'in fiyatı 100 dolar. Başka ülkelerde satışta şu anda. Türkiye'de satışının olduğunu bilmiyorum ama 100 dolarlık bir pack'i sizlere bugün paylaşacağım. Geçmeden önce arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şu anda oyunumuza geçtik. Şöyle bakın şeyde şöyle şunu göstereyim, bakın ne kadar değişik tuhaf duruyor. O bu arada bu şeydi. Arkadaşlar evet şu anda geçtik arkadaşlar videomuza. Arkadaşlar 500 abone olduk. Herkesin desteği için hepinize çok teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar peki bugün de sizlere tanıtacağım. Bu arada bu pek arkadaşlar FPS düşürüyor. Yani eğer bilgisayarınız pek iyi değilse, hani böyle orta civarındaysa indirin. Ama böyle çok düşük bir bilgisayarınız varsa arkadaşlar indirmeyin. Çünkü bu çok HD, yani neredeyse dünyanın en HD bir tekstüre peki arkadaşlar. Şöyle detaylarını da gösteriyorum. Bakın arkadaşlar setimizde ne kadar detay var görüyor musunuz? Normal bir pack'te deneyin, bir de bu pack'te deneyin arkadaşlar. İndirebilirsiniz. Bunu sizlere veriyorum. Pek fazla YouTuber'lar tanıtmadı. Sandığıma göre sadece bir tane YouTuber bunu tanıttı. İsmini vermek istemiyorum. Bugün arkadaşlar Bedwars'ta oynayacağız. İlk defa bir Bedwars videosunu çekiyorum. Dur şunu alayım aga ben. Bakın demir kılıçları görüyorsunuz agalar. Ne kadar böyle şey HD bak görüyor musunuz? Çok değişik arkadaşlar. Ben bedimi kapatayım hemen şu şekilde. Şunları da ay dur düştüm yere. Şuna. Tamam. Azıcık tamamdır. Şu yanlarını da bir tık kapatacağım. Şu yanlış oldu. Şunu. Aga. Tamam arkadaş çok hızlı bir şekilde geldi. Onu aldık. Bu arada arkadaşlar bu tekstüre pek birazcık hatta bayağı bir şey düşürüyor yani. Bu videodan da anlarsınız. Bayağı bir FPS düşürüyor. Baksanıza arkadaşlar normalde ben videolarda 200 FPS dahi alıyorum. Şu anda bu pek de videoda 160'a dahi düşürebiliyor. Yani çok çok FPS düşürüyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu an ben buradan ne alabilirim? Şunu bir 127 yapalım. Ha, demirim var değil mi? Dur bir tane şey almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu pack'in indirme linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Açıklama kısmında pack'in indirme linki var. Hayır. Keseceğim seni kanka. Evet. Güzel. Güzel. Aga bu adam biraz hızlı oynuyor. Hemen şuradan almak istiyorum. Hatta al aga şundan ne kadar alabiliyorsaksa al. Tamam şu bedi biraz daha korumaya çalışacağım. Tamam güzel. Evet hemen bir yukarı doğru çıkalım. Gel kanka. Gel. Hayır. Keseceğim lan seni.
Hadi bakayım, bir canlı adamı kestim abi. Tamam, adam şimdi diyecek lan lan ne oluyor falan. Dur benim şey nerede? Tamam, şunu koymak istiyorum. Bir tane daha yiyeceğim, bir tane daha yiyeceğim. Agalar bu adam nedense böyle çok seri oynuyor agalar. Gel kanka. Abi pek gidecek. Pek diyorum, bedim gidecek. İnşallah bu benim alacağım aga. Sen yapma keşke öyle. Niye öyle bir şey yaptın? 3 tane şey var. Bir dakika, benim şey nerede? Tamam. Arkadaşlar birazcık seri oynamam gerekiyor. Şu yünleri al abi, al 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 al. Full al. Keşke o kadar almasaydık. Ne gerek var? Lan. Arkadaşlar şu anda ikinci partımızdayız. Birinci partı çıkartamadım, o yüzden özür dilerim. Şöyle de göstereyim arkadaşlar, bakın bayağı bir HD bir pack. Bu arada arkadaşlar herkesin destekleri için hepinize çok çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Yakın zamanda 1000 aboneye doğru gidiyoruz. Destek vermeyi unutmayın. Yakında 1000 aboneyi görmek üzere arkadaşlar. Bu arada 1000 abonede çok güzel şeyler olacak. Cidden bak çok güzel şeyler yapacağım. Şunları bir alayım, evet. Şu an bir yün alacağım abi. Yün al. Ha bir de dur. Kılıç da alayım, basacağım bir dakika. Kılıcımı da alayım. Buradan bir tane demir kılıç alayım. O tarafa doğru hızlı bir şekilde oynayacağım. Arkadaş bayağı bir yükselmiş. Dur bakalım. Bedi kapatmayı unutmuşum. Tamam. Oo arkadaş indi, tamam gelmedi. Güzel. Ben de şimdi ona doğru yükseleceğim. Gel bakalım kanka, ben şuradan yükseleceğim. Güzel güzel. Hı, yükselelim kanka. Uzaya mı gideceğiz acaba? Uzaya mı gidelim kanka? Uzaya mı gidelim acaba he? Kanka nereye gidiyorsun? <laughs> Allah'ım bu ne yapıyor? Ha git git git. Uzaya git kanka. Bak zaten seni bekliyor orada. Bak bak bekliyor seni. Heh kanka çok merak ediyorum acaba ne yapacak? Bloğum da bitti bu arada. Kaldım ben burada. Bana gelmesi lazım. Ya öleceğiz ya öldüreceğiz kanka. Gel bakalım. Evet onu da düşürdüm. Güzel. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok, tamam. Yaptı kanka orada. Tamam o uzaya gitme. Arkadaşlar o arkadaş büyüdüğünde bayağı bir uzaya gitme gibi bir şey <laughs> yapacak kendine yani. Anlamıyorum bu oyuncular cidden bak. Şu yükseğe çıkınca ne oluyor ki acaba? Yani şimdi diyeceksiniz taktik ama bence taktik değil yani. Bakalım kaç tane vereceğim? Hadi demir zırh 12 altın.
12 altınsa şunu da alırsam 8 verdi, olmadı. Tam geliyor bu arada. Bunu koymak istiyorum. Gel kanka. Aga bed gitti ya. Ya kanka sen ne yapıyorsun? O taktiğe bak ya. Adamın taktiğine hayranım abi. Su koyup da. Kanka bravo, cidden bravo. Al suyunu şimdi. Ya ay senin ben yapacağın işe ya. Gel bakalım. Kanka al şu suyu. Harikasın dostum. Güzel. Evet şu anda bir sert oynamam lazım. Aga tamam. Bedimiz yok. Bedimiz yok. Şu an sert oynamam lazım. Geliyor tamam. Çok iyisin kankam. Ha yapamadı. Tamam güzel. Kanka adam da bizi yani. Tamam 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 kestik, sıkıntı yok. Tamam. 7. Al. Aa bir dakika, benim Apple almam lazım. Bir dakika bir dakika. Apple almam lazım benim. Ver şunu da. Hani bir tane mi alabiliyoruz? Bir tane alabiliyoruz. Ya aga şunu hızlıca. Tamam adam geliyor. Adam geliyor. Bu arkadaşlar dediğim gibi bu peki indirebilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Linke gidip indirebilirsiniz. Geliyor arkadaş halen. Şunları bir koyayım. Gel kanka. Gel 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 gel. Seri gel, seri gel, seri gel kanka. Keseceğime inanıyorum abi. Tamam güzel. Güzel taktik. Tamam zaten kendisi düşerek öldü. Bu arkadaş bizden ne zaman pes edecek onu hiç inanın hiç ben de bilmiyorum. Abi bu sefer altın elmalara çökeceğim bu arada. Şimdi ben şuradan bir hızlı bir şekilde diğer tarafa gitmek istiyorum. Güzel. Tamam o arkadaşı kestik. Bu arada arkadaşı oynayabilirim aslında. Dur bir dakika. Ben ne yapıyorum abi? Ben o arkadaşı oynayacağım. Ne oluyor? Tamam dur bir dakika bir dakika bir dakika. Ne? Evet arkadaşlar şu anda Skywars'tayız. Skywars'a geçtim. O iki el Bedwars'ı kazanamadık. Yani yapacak bir şey yoktu, kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bayağı bir destek geldi yani bu CraftRise. CraftRise diyorum pardon. Bu Minecraft videolarına çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şunları almak istiyorum agalar. Şunu giy, şunu ver, şunu al. Yok dur. Şöyle yapalım.
Tamam. Tamam tamam. Bakın arkadaşlar bayağı bir FPS düşürüyor yani. İnşallah videoda bir sıkıntı çıkmaz. Evet kankam dur. Ne yapıyorsun lan? O arkadaşa ben... Bravo kanka. Düşürebilir mi acaba? Yetişmez diye düşünüyorum. Ay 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 ay, yetişiyor yetişiyor yetişiyor. Tamam tamam, dur dur. Kanka dur. Evet. O arkadaşa ben uçabilirim. Şunlara bir basayım. Şunu da bir basayım. Selamun aleyküm kankam benim. Gel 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 gel. Gel kankam gel ya gel. Gel. Sabahtandır. Le! Evet arkadaşlar şu anda son partımızdayız. Bu da son partımız olsun. Arkadaşlar bu videodan sonra ne videosu gelsin onu da yazabilirsiniz yorumlara. Yazarsanız da sevinirim. Sizler için videoyu hazırlarım en kısa zamanda. Zaten arkadaşlar dediğim gibi düzenli videolar atıyorum. Düzenli videolara başladım yani. Artık bayağı bir düzenli video geliyor. Onun da farkındasınızdır zaten. Ender incisi. Bakın abi çok değişik. Şu yumurtaya bakar mısınız? Ender incisi bayağı bir değişik. Yani cidden bayağı iyi bir pek ama ben yani şahsen kullanmam. Hani neden? Hayır kullanırım. Ama video çekmem yani pekle. Video çekmem pekle aynen. Öyle söyleyeyim. Çünkü ciddi anlamda bayağı bir FPS düşürüyor. Zaten FPS'imi görebiliyorsunuz. Bakın abi bayağı bir şu an bir drop girdi. Hani tavsiye etmiyorum. Eğer normal oynayacaksanız kullanın abi. Hiçbir sıkıntı yok. Yani hiç uğraşmayacağım. Tüm kaskım yok. O yüzden biraz zorlanabilirim. Orada o bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Arada kaldım arada kaldım arada kaldım. Hayır hayır hayır. Arada kaldım. Bakın arkadaşlar bayağı bir FPS düşürüyor yani. Onu söyleyebilirim. Gel kankam. Ne? Kankam. Ne? Bir dakika, az önce ne oldu abi? Bug'a girdik. Tamam. Kanka. Ya abi yapmayın şöyle şeyler. Evet arkadaşlar dediğim gibi videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Peki de aşağıda indirme linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi 4 tane gizemli kutu hakkım var. Bunları açmak istiyorum. Açıyorum.
Ne verdi? Bir dakika, ne verdi? Aletler, ışınlanma yayı, ender incisi, eğlence silahı, sünger Bob. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Discord adresimiz var arkadaşlar. Discord adresimize de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan video duyuruları oluyor. Sizlerle de oynayabiliriz gelirse size. Yakın zamanda 1000 abone olma dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.